Merhaba çocuklar. Geçen sene yine işleyemediğimiz bir konumuz kalmıştı. Bu videomuzda da o konumuzu işleyeceğiz. Dünyamızın hareketleri. Şimdi önce hareketten başlayalım. Ben şu anda hareket ediyor muyum? Etmiyorum değil mi? Duruyorum. Şu anda hareket ediyor muyum? Ediyorum değil mi? Ha, dünyamızda durmuyor. Burada duruyor ama gerçekte durmuyor. Dünyamız da hareket ediyor. Peki hareket ederken nasıl hareket ediyor? Çünkü hareket çok fazla şekilde olabilir. Dünyamız şöyle şöyle de hareket edebilir. Böyle böyle de hareket edebilir. Zıplayarak da hareket edebilir. Hoplayarak da hareket edebilir. Ama böyle olmuyor. Dünyamızın çok düzenli bir hareketi var. Mesela ben şimdi yürüme hareketi yapıyorum. Alkışlama hareketi yapıyorum. Dünyamızın da yaptığı iki tane hareket var. Birincisi dönme hareketi. Dönme hareketinin, dönmenin ne demek olduğunu hepimiz biliyoruz. Döndüm. Kendi ekseni etrafında aynı yere gelecek şekilde döndüm. İşte bu dönme hareketi. Bak dünyamız da dönüyor. Bu işte dönme hareketi. Dünyamızın yaptığı birinci hareket dönme hareketi. Bakın dönüyor, dönüyor, dönüyor. İşte bu dönme hareketi. İkinci hareket ise dolanma hareketi. Şimdi ben dönüyorum. Bu dönme. Peki şu anda ne yapıyorum? Ben size şimdi burada olsanız, keşke sınıfta olsanız ve ben şu an masanın etrafında ne yapıyorum dediğimde siz ne diyeceksiniz? Dolanıyorsunuz. Masanın etrafını dolandım. Bu harekete de dolanma hareketi diyoruz. Peki ben masanın etrafını dolanıyorum. Dünya neyin etrafını dolanıyor? Ben masanın etrafını dolanıyorsam dünya da bir şeyin etrafında dolanıyor. Çünkü şeklini gösterdim. Bu şekilde bir rota izliyor. Böyle bir yerden dolanıyor. Ben masanın etrafında, dünya da güneşin etrafında dolanıyor. Dünya da güneşin etrafında dolanıyor. Her sabah doğduğunda her yeri aydınlatan, bizi ısıtan güneş var ya, görüyoruz. Tabii çıplak gözle bakmıyoruz. Bakarsak gözlerimiz bozulur. İşte o güneş sabit duruyor ve dünyamız onun etrafında dolanıyor. Anlaşıldı mı? Dünyamız kendi etrafındaki dönüşü biraz daha hızlı. Bunu tam bir günde tamamlıyor. Sabah kalktım, okula geldim, okuldan eve gittim, ödevlerimi yaptım, akşam yemeğimi yedim, yattım. Evvelsi sabah kalktığımda dünya dönüşünü tamamlamış oluyor bir gün. Tam bir gün. Bir gün kavramı bu. Sabahtan akşama, yani bir gün. Gece 12'de gün biter, evvelsi gün 12'de gün başlar, evvelsi gün 12'de gün biter. Dünyamız şu dönüşünü, kendi etrafındaki dönme hareketini tam bir günde tamamlıyor. Biz bu günleri isimlendirmişiz. Ne demişiz? Pazartesi demişiz, salı demişiz, çarşamba demişiz, perşembe demişiz, cuma, cumartesi ve pazar demişiz. Bu şekilde 7 tane günümüz olmuş. İşte dünyamızın bu dönüşü Bir günde tamamlanıyor. Peki dünyamız kendi etrafında dönerken bir yandan da durmuyor. Şimdi bu masamız artık güneş oldu. Dünyamız hem böyle dönüyor hem böyle dönüyor. Hem böyle dönüyor hem böyle dönüyor. Dönüyor, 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 dönüyor. Geliyor, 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 geliyor. Buraya geldiğinde tam olarak bir yıl geçmiş oluyor. Hani diyoruz ya 2020 yılındayız. Bir an önce bitse diyoruz. 2019 yılındayız. 2014 yılındayız. 2015 yılındayız. 2010 yılındayız. 2007 yılındayız. İşte bu yıllar dünyanın bu bir tam dönüşüyle oluşuyor. Dünyanın güneş etrafındaki bir tam dönüşüne biz bir yıl diyoruz. Demek ki neymiş? Çok basit bir konu. Dünyamızın iki hareketi var. Öğrenmeniz gereken. Benim de size yarın canlı derste soracağım. Birincisi dönme, ikincisi dolanma hareketi. Dünyamız kendi etrafında dönüyor ve bu dönüş bir gün sürüyor. Dünyamız güneşin etrafında dolanıyor ve bu dolanma bir yıl sürüyor. İkisini birbirine karıştırmıyorsunuz. Bu konuda öğrenmeniz gereken sadece bu. Teşekkür ediyorum. İyi çalışın.